Isparta'nın Eğirdir ilçe merkezinde bulunan Hızırbey Camisi ilçe merkezinin en büyük camisidir. Hemen karşısında Dündar Bey Medresesi bulunmakta ve ikisinin arasında Eğirdir Kalesi'nin suruyla bir duvar var ve duvarda bir kemerli kapı açılmış ve kapının üzerinde de Hızırbey Camisi'nin oldukça zarif yapılmış olan minaresi var. Bu şekilde bir kemerli kapı üzerinde yapılmış olan minare örneği olarak da ülkemizde tektir. Hızırbey Camisi'nin girişi de Selçuklu zamandaki yapıların çoğunda bulunan bir taç kapı şeklinde yapılmış ve taş işlemeleri oldukça güzel bir kapı. Hızırbey Camisi'nin ne zaman yapıldığı tam olarak bilinmiyor. Ancak 1328 yılında Hamitoğlu Hızır Bey tarafından geniş çaplı bir onarım ve tamir yapıldığı için camiye Hızırbey Camisi adı verilmiş. Büyük ihtimalle ondan da önce Selçuklular zamanında yapılmış olmalıdır. Hızırbey Camisi kagir ve üstü toprak dam olarak inşa edilmiş olan bir cami ve içine girdiğinizde ahşap sütunlar üzerinde duran oldukça aydınlık, güzel bir cami olduğunu görüyorsunuz. Caminin doğu cephesini sur duvarının oluşturduğunu, kalenin sur duvarının oluşturduğunu söylemiştik ve güzel bir mihrabı ve minberi de bulunmakta. Ancak cami 1814 yılında çıkan bir yangında tamamen yanmış ve 1300'lerden kalan özelliklerini kaybetmiştir. Yılanlıoğlu Şen Ali Ağa'nın önderliğinde 1820 yılında cami yeni baştan yaptırılmış. 1883 yılında da Hacı Murat Ağa tarafından çatısı kiremitle örtülmüştür. Yine de 1800'lerin yapısı olmasına rağmen oldukça güzel bir yapı, içi oldukça aydınlık ve Eğirdir'de bulunan önemli bir tarihi değerimiz olarak görülmeye hak eden, mutlaka görülmesi gereken bir yapı.